Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde Didim'in en nezih bölgelerinden biri olan Yeşilkent bölgesinde 4+1 ayrı mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik sizler için. Villamız denize 200 metre mesafede. Dediğim gibi Didim'in en nezih sitelerinden, en nezih bölgelerinden biri olan Yeşilkent sitesinin içerisindeyiz. Hemen ön tarafımız park, bahçe olarak geçiyor. Yeşillikler içerisinde bir villa seyredeceksiniz. Villamız triplex'ten oluşuyor. 3 katlı bir villa gezeceğiz. Çok geniş bir terasımız var. Müstakil bahçelerimiz bulunuyor. Gerçekten bölge, lokasyon olarak Didim'in bir numaralı lokasyonunda, bir numaralı bölgesinde bir villa sunacağız sizler için. Villamızın fiyatı 370 bin euro. Bugün günlerden 20 Temmuz 2023, Türk lirası karşılığı 11 milyon 100 bin TL. Pazarlığımız mevcut. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açığız. Hemen burada yaya girişinden villamıza giriş yaptık. Hemen sağ tarafında bir ekilebilir peyzaj alanı bulunuyor. Çimlerimiz, otlarımız gerçekten çok büyümüş, bir temizliğe ihtiyacı var. Hemen ana giriş kapımız burada, biz balkondan giriş yapacağız. Ve böyle etraflıca peyzaj alanları bulunuyor. Tamamen müstakil bir villa. Hemen burada yerden de gayet yüksek yapılmış. 3-4 basamakla villamızın seviyesine çıkıyoruz. Burada ön cepheye bakan bir balkonumuz var. L şeklinde gidiyor. Mutfaktan da çıkış yapabilirsiniz burada. L şeklinde giden çok geniş bir balkonumuz var burada. Villamızın iskanı alınmış. Oturuma hazır bir şekilde. İskanı alındığı için elektrik, su abonesi olunması gerekiyor. O yüzden elektriklerimiz yok. Burada direkt salondayız. Aslında ana giriş kapımız burada. Direkt salona giriş yapmıyoruz. Koridordan salona girişimiz var. Burada çok geniş bir salonumuz var. Tavanda çok güzel spot led aydınlatmalarımız bulunuyor. Yerlerde seramik çalışmasını görüyoruz. Orada bir tane boydan penceremiz var. Balkona çıkış yapabileceğimiz. Yine burada bir penceremiz. Burada da bir tane penceremiz bulunuyor. Hemen giriş katında bir odamız var. Hemen odamızı gösterelim. Bu zemin kattaki odamız. Giriş katındaki yatak odamız burası. Toplam 4 tane odada gezeceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Yerlerde yine seramik çalışmasını görüyoruz. Hemen burada da evimizin ayrı mutfağı bulunuyor. Yine yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot led aydınlatmalarımız var. Hemen burada da lake malzemeden beyaz renklerde mutfak dolaplarımız yapılmış.
Granit malzemeden de mutfak tezgahımız var. Yine fırın ve ocak yerimiz, davlumbaz yerimiz buraya düşünülmüş. Buzdolabı yeri de buraya bırakılmış. Hemen buraya da bulaşık makinesini koyabileceğiniz bir yer bırakmışlar. Gerçekten konum olarak mükemmel bir konumda, çok güzel bir lokasyonda güzel bir villa geziyoruz. Dediğim gibi ana giriş kapımız hemen burada. Burada bir koridor alanımız da var yani binanın ara giriş kapısında villamızın. Burada merdiven altını WC lavabo olarak değerlendirmişler. Hemen dilerseniz üst kata doğru çıkalım. Yine basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Basamaklarımız mermerle kaplanmış. Alüminyum korkuluklarımız da takılı. Burada bir tane merdiven arasını aydınlatmak ve havalandırma için bir pencere bırakılmış. Üst kata çıkış yapar yapmaz burada uzun bir koridor alanımız var. Burada ön taraftaki yine balkona çıkış yapabileceğimiz bir kapı bırakmışlar. Burada iki tane oda, bir tane de genel kullanım banyo lavabo gezeceğiz. Burada evimizin ikinci yatak odasındayız. Arka cepheye bakıyor bu odamız. Yine yerlerde seramik çalışmamız bulunuyor. Hemen burada arkadaki balkona çıkabileceğimiz bir yer bırakmışlar burada. Böyle L şeklinde bir tane balkonumuz bulunuyor. Arka cepheye bakıyor. Hep etrafta villa, villaların bulunduğu çok nezih bir sitede güzel bir villa geziyoruz bugün. Hemen burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Çok geniş bir banyo lavabo. Burada bir duşakabinimiz bulunuyor. Hemen buraya çamaşır makinesi yeri bırakmışlar. Burada klozetimiz var. Hemen onun yanında da böyle lake malzemeden dolapları olan Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen burada üçüncü odamızdayız. Evimizin üçüncü yatak odası. Gayet geniş bir yatak odası. Hemen yan cepheye bakan bir penceremiz var. Çift açılımlı. Tavanda çok güzel bir çalışma görüyoruz. Spot ve led aydınlatmaları var. Yerlerde seramik çalışmamız var. Hemen burada da ön cephedeki balkona çıkış yapabileceğimiz boydan pencereler kullanılmış. Burada böyle U şeklinde çok geniş bir balkonumuz var. Seni şöyle tam köşeye alayım istersen. Dediğim gibi U şeklinde çok geniş bir balkonumuz var burada. Hemen burada koridorda bahsettiğim gibi koridordan da çıkış yapabileceğimiz bir kapı bırakmışlar. Buranın etrafını isterseniz cam balkonla kapatıp burayı daha farklı kullanabilirsiniz. Çünkü alt katta da geniş bir balkonumuz var. Şimdi üçüncü katta da terasımız var. Buraya pek fazla ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyorum. O yüzden cam balkonla kapatırsanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Dilerseniz üçüncü katımıza doğru çıkalım. Yine basamaklarımız mermerle kaplı. Alüminyum korkuluklarımız, basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Burada koridoru aydınlatması ve havalandırma için bir pencere bırakılmış. Hemen burada da evimizin dördüncü yatak odasındayız. Evimizin son odası.
Gayet geniş bir oda, ebeveyn banyolu, yan cepheye bakan bir penceremiz var burada. Dediğim gibi gayet geniş bir oda, ebeveyn yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Hemen burada ebeveyn banyomuz bulunuyor. Bir tane havalandırma penceremiz var. Duşakabinimiz, gömme rezervuarımız var burada. Hemen tam karşında da Crea Style marka Hilton lavabomuz var. Buradan da terasa çıkış yapalım hemen. Burada gayet geniş bir teras alanımız var. Hemen iki tarafta kiler alanı oluşturmuşlar çatı arasını. Aynı zamanda diğer tarafta da var. Burada geniş bir terasımız var. Şöyle çevreyi gösterelim. Hemen seni biraz öne alayım. Çevreyi bir gösterelim. Dediğim gibi burada lokasyonu satın alıyorsunuz diyebilirim. Gerçekten mükemmel bir lokasyondayız. Ana yola ikinci, üçüncü parseliz. Önümüz yeşil alan. Denize sadece 200 metre mesafedeyiz. Ve Yeşilkent plajı. Mavi bayraklı bir plaj. Didim'in en elit, en nezih bir bölgesi. Ve hani 5 yıldızlı otellerin bulunduğu bir bölge yani. Venösa Otel'in hemen yanındayız. Gerçekten güzel bir villa gezdik. Villamızın fiyatı 370 bin euro. Bugün günlerden 20 Temmuz 2023, Türk lirası karşılığı 11 milyon 100 bin TL. Pazarlığımız mevcut. Mal sahibiyle oturup birebir pazarlık yapabiliriz. Araç takasına, Didim içi daire ve arsa takasına da açıktır villamız. Biz gerçekten güzel bir lokasyonda güzel bir villa gezdiğimizi düşünüyoruz. Sizin fikirleriniz bizim için çok önemli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.